Film San Francisco FBI departmanında başlar. İki dedektif Frank ve Matthew polis memuru olarak yetkinliklerini kullanarak binaya gizlice girerler. Yalnızca yetkili personelin bilgisayarından veri almak için ayrılmış bir odaya girerler. Bilinmeyen bir nedenden dolayı spesifik bir kemik iliğiyle eşleşen birini arıyorlardır. Birkaç dakika aradıktan sonra sonunda Peter J. McCabe adında bir adam bulurlar. Adam cinayet, kasıtsız cinayet ve saldırı gibi suçlarla suçlanmaktadır. Peter şu anda Pelican Eyalet Hapishanesi'nde bir mahkumun bacağını kırdığı için hücre hapsindedir. 9. sınıftan sonra okumamış olmasına karşın IQ'su 150'nin üzerindedir. Dahası ilk kez kaçmış ve bu süreçte iki polisi öldürmüştür. İkinci seferinde onları canlı canlı yakmış ve kimliklerini diğer polisleri şaşırtmak için kullanmıştır. Peter McCabe sadece bir kaçak değil, insanların zihinleriyle oynamayı seven son derece zeki bir sosyopattır. Ertesi gün dedektif Frank ve polis şefi Peter'ı ziyarete giderler. Ziyaret nedenleri belli değildir. Ta ki Frank Peter'a 8 yaşındaki oğlunun lösemi hastası olduğunu söyleyene kadar. Oğlunun kemik iliği nakline ihtiyacı vardır ve tüm veri tabanlarına göre eşleşen tek kişi Peter'dır. Bir çocuğun hayatını kurtarabileceğini bilmesine rağmen Peter yardımcı olmak istemez. Frank'e sataşır ve onu yalvartır. Sonrasında ise düşüneceğini söyler. Frank, Peter için bunun bir kefaret yolu olduğunu söyleyerek onu ikna etmeye çalışır ama onun gibi bir suçlu kefaret değil, eğlence ve özgürlük istemektedir. Frank umutsuzca hapishaneden ayrılır ve oğlu Max'i görmek için hastaneye gider. Doktor Max'in kemik iliği nakli olmadan sadece birkaç haftası kaldığını söyler. Frank'ten kendisini en kötüsüne hazırlamasını ister ama Frank bunu kabullenmez. Görünüşe göre Max kanserin geri döndüğünden habersizdir. Babasının kendisine hediye ettiği yeni bir havacılık kitabından dolayı heyecanlıdır ve son derece mutludur. Babasının endişeli olduğunu anlayınca bir şeylerin ters gittiğini sezer ve ölüp ölmeyeceğini sorar. Frank ona kanserden bahseder ama aynı zamanda bir donör bulduğu yalanından da bahseder. Çocuk neşelidir ama babasına nakil başarısız olursa elinden gelenin en iyisini yaptığını bilmesi gerektiğini söylemeyi asla ihmal etmez. Tam o sırada Frank hapishaneden bir telefon alır. Peter nihayet nakli kabul etmiştir ama kesin bir cevap vermeden önce Max'le görüşmek istiyordur. Frank biraz şüphelenir ama ertesi gün çocuğu getireceğini söz verir. Sonraki sahnede Peter ve Max bir odada birliktedir. Peter çocuktan kendisine Pete amca demesini ister ve bağışçı olacağına söz vermeden önce bir süre onunla konuşur. Max heyecanla babasına koşar ancak suçlunun yazılı onaydan önce bir sürü talebi vardır. Hücre hapsinden çıkmak ve diğer mahkumlarla sosyalleşmek istiyordur. Sigara içme ayrıcalıkları geri verilmelidir ve internete erişimi olan bir bilgisayar bulunan hapishane kütüphanesini kullanmasına izin verilmelidir. Hapishane müdürü ilk başta bu tür talepleri yerine getirecek kadar işbirlikçi değildir ancak Frank araya birilerini sokunca kabul etmek zorunda kalır. Sonra Peter'a bir sigara uzatılır ve onay formunu imzalar. Polis gittikten ve yalnız kaldıktan hemen sonra Peter ayakkabı bağını baş parmağına dolar ve parmağını yerinden çıkarır. Bu onun mükemmel kaçış planının ilk adımıdır. Bu arada Max, Peter gibi bir suçludan nakil alacağı için endişelidir. Babası nasıl yaşlı bir insandan kan almak seni yaşlı yapmıyorsa aynı şekilde Peter'ın günahlarının da bedeniyle alakası olmadığını söyler.
Hapishanede Peter hazırlıklara devam eder ve gizli bir uyuşturucu tedarikçisine yaklaşır. Adam onunla iş yapmak istemez ama Peter onu tehdit eder. Narcan adında aşırı doz alan insanları tedavi etmek için kullanılan bir ayıltıcı ilaç ister. Tedarikçi ilacı ne için kullanmak istediğini sorar ve Peter zamanı gelince herkesin öğreneceğini söyler. Tedarikçi ilacı ele geçirmek için çalışırken Peter kütüphane bilgisayarlarını gideceği hastanenin haritasını incelemek için kullanır. Satranç oynuyormuş gibi yaparak gardiyanları kandırır. Satrançta epey iyi olduğu için ondan şüphelenmezler. Bu arada polis hastaneyi Peter'ın gelişine hazırlar ve tam güvenlik sağlar. Yukarıda uçan birkaç helikopter olacaktır ve onu hastaneye götürüp geri getirecek bir ordu sağlanacaktır. Büyük günden bir gece önce tedarikçi Peter'a günlük ilaç dozunu verir ama ona iki bardak uzatır. Birinde istediği diğer ilaç vardır. Hücresinde yalnız kalan Peter, ampul şeklindeki ilacı bir ipe bağlar ve ipin diğer ucunu dişlerine bağlar. Daha sonra ihtiyaç olduğunda çekip çıkaracağı ampulü yutar. Nihayet nakil günü gelir. Peter hastaneye birkaç araç ve yüzlerce gardiyanla getirilir. Ameliyathaneye bağlı götürülür. Ancak yatağa yatırıldıktan sonra ipleri çözülür. Gardiyanlar baş parmağının yerinden çıktığından habersiz ellerini tekrar bağlarlar. Doktor nakli başlatması için onu sakinleştirir ama tam o sırada Peter ampulün içindekilerini içer. Ayıltıcı ilaç bayılmasını önler. Doktorlar da şok olur ama onlar ne yaptığını anlayana kadar Peter elini çoktan çıkartmıştır. Kaçmadan önce odadaki doktorlara ve gardiyanlara saldırmak için bir gaz borusunu kullanır. Üst kattan kargaşayı izleyen Frank onların yardımına koşar. Onlara yardım ettikten sonra kaçağın peşine düşer. Peter çamaşırların yardımıyla aşağı kayar ve bir doktor önlüğü giyer. Lazer silahları bulunan bir odaya girer ve zincirlerini kırması için bir doktoru tehdit eder. Bundan sonra morfin almak için acil servise koşar. Ancak Frank onu suçüstü yakalar. Peter, Max'in doktoru Samantha'nın boğazına neşter tutar ve Frank'ten pes etmesini ister. Dedektif Peter'ı vurmaya çalıştığında Samantha adam ölürse kemik iliğinin işe yaramayacağını söyler. Birden perdenin arkasında Wilson adında bir polis belirir. Silahını Peter'a doğrultur ve doktoru bırakmasını söyler. Panik anında Frank kendini savunabilmesi için silahını Peter'a verir. Kanunen artık polis olamayacaktır ama tek umursadığı şey oğlunun kurtarılmasıdır. Wilson ve Peter pazarlık yaparken Frank, Peter'ın incinmesine izin vermeyerek aralarına girer. Çatışma çıkar. Peter başka bir polisi öldürür. Wilson'ı ciddi derecede yaralar ve kaçar. Şef ekibiyle birlikte geldiğinde oğlunun hayatı için insanların öldürülmesine izin veren Frank'i azarlar. Frank davranışlarından dolayı tutuklanır ve karakola gönderilecektir. Hastanenin dışına çıktıklarında Frank polisleri bir gazeteci kalabalığına iter ve kaçar. İçeride Max'in burnu kanıyordur ve onunla Dr. Samantha ilgileniyordur. Polis memuru Matthew da yanlarındadır ama Peter tarafından saldırıya uğrar ve bayılır. Peter Samantha'dan siklopropanın nerede tutulduğunu söylemesini ister. Ayrıca Max'e istediği şeyi bulmasına yardım eder etmez kadını geri göndereceğine dair söz verir. Daha fazla zamanını boşa harcamayan Frank hastaneye bisikletle gelerek Peter'ı aramaya devam eder. Max'e gider ve önce çocuğunun iyi olduğundan emin olur. Ardından Matthew'a yardım eder.
Max kaçağın propan hakkında konuştuğunu söyleyince Frank nereye gitmiş olabilecekleri hakkında bir fikir edinir. Matthew'u çocuğun yanında bırakıp dışarıya koşar. Peter Samantha'ya bir torbaya iki tüp propan koydurur ve elektrik odasının yerini sorar. Dikkat dağıtıp kaçmak için burayı havaya uçurmayı planlıyordur ancak Samantha onu gafil avlar ve kaçmadan önce onu incitir. Koridorda karşılaştığı Frank kadına polise haber vermemesi için yalvarır çünkü polis Peter'ı bulursa öldürecektir. Doktor kabul eder ve Max'e bakmaya gider. Peter ve Frank odanın dışında karşılaşırlar ama Peter'ın üstünlüğü vardır. Frank onu öldüremeyecektir. Odayı havaya uçurup yine kaçar. Patlama, vantilatörler ve ışıklar da dahil olmak üzere hastanenin tüm elektrik sisteminin kapanmasına neden olur. Matthew, Max'i bir köprü aracılığıyla yeni binaya bağlanan eski binaya taşır. Frank, Peter'ın eski binaya geldiğini fark eder. Köprüyü geçerken aşağıdaki ekip ona ateş açar. Ancak Frank onu görmelerini sağlayan ışığa ateş ederek Peter'ın hayatını kurtarır. Artık SWAT ekibi hastaneye girmiştir. Bu da Peter'ın yakalanmadan ya da öldürülmeden önce pek vakti kalmadığı anlamına gelir. Gardiyanlara karşı koz elde etmek için takım liderini rehin alır. Bu sayede kontrol odasına erişir ve tüm kapıları kapatarak tüm hastaneyi kilit altına alır. Bu arada Samantha'ya çocuğun bir doktora ihtiyacı olduğu ve mümkün olan en kısa sürede eski binada olması gerektiği söylenir. Frank onu herkesten gizler ve onu diğer binaya götürür. CCTV kameralarından onları izleyen Peter'ın takdirini kazanır. Yine de binaya girmesine izin vermez. Frank onun tarafında olduğunu söyleyerek onları içeri alması için onu ikna etmeyi başarır. İçeri girdikten sonra Frank ve Samantha Max'i görmeye gider ve Peter planının bir sonraki bölümünü gerçekleştirir. Şef ve ekibinin binaları birleştiren köprüde olacağını bildiği için dikkat dağıtmak amacıyla rehineleri çatıya çıkarır. Onları öldürmek için köprünün yakınına bir propan tüpü koymuştur. Frank planını anlar ve daha onlar köprüye gelmeden propanı patlatarak şef ve ekibinin hayatını kurtarır. Binada artık sadece Peter, Frank, Matthew, Max ve Samantha vardır. Son üçlü kilitli bir odadadır. Dışarıda Peter ve Frank birbirleriyle karşılaşır ve Peter onu öldürmekle tehdit eder. Max hızla babasını kurtarmak için kapıyı açar ama karşısında bir silah bulur. Peter daha sonra planının son kısmını gerçekleştirir ve çocuğu rehin alır. Yer altındaki tünellere bir geçişi bulunan morga giderler. Peter'ın asıl kaçış planı başından beri budur çünkü elinde internetten edindiği tünel haritası vardır. Duvarda bir delik açar ve çocuktan özür diler. Özgürlük şansını boşa harcamayacak olsa ona yardım edeceğini söyler. Peter daha sonra Max'i orada bırakır ve tünelden koşmaya başlar. Güneşin doğuşuna sadece yarım saat kala yoğun trafikte izini kaybettireceği kesindir. Planını öğrenen Frank onu yakından takip eder ve mavi bir araçla uzaklaştığını görür. Bir polis arabasını çalar ve kontrol odasından yardım istemek için polisin kimliğini kullanır. Birkaç dakika sürdükten sonra nihayet köprüye çıkmak üzere olan arabayı görür. Köprü operatörünü arayarak Frank şefmiş gibi davranır ve Peter'ı tekrar tuzağa düşürmeyi başarır. Birbirleriyle karşılaştıklarında şef ve ekibi helikopterle gelir. Suçluya ateş ederler ama Frank onu kurtarmak için yaralanır.
Peter tekrar kaçmaya çalıştığında Frank onu vurarak denize düşmesine neden olur. Kalan gücüyle Peter'ı kurtarır ve hastaneye geri getirir. Nakil sonunda gerçekleşir ve Max kurtulur. Kendine geldiğinde mutlu babasıyla karşılaşır. Bir başka daha güvenli koğuşta Peter hala hayattadır. Gardiyana çocuğun iyi olup olmadığını sorar. Aniden yatak ilerlemeye başlar ve gardiyan silahının çalındığını fark eder. Film, Peter'ın gardiyanın silahına kafasına tutarak ne tür bir araba kullandığını sormasıyla sona erer.